Ora brai ja Diana Diana navi arabici di ben soran vedere gi nav sia ve avracham derike Ma sha va gi pro cosa e ai mangetti nave per la vespa bravo gara A ji çam dare çe ber çam Dora ve ji diş kafana ji çay va qorne ji gere ivanlara qır başı maşallah Ja, për brinda masha, për Havandara iş bulan hazır kendi itikan açıldım onda. Soğuran Diana. Şia ipermezini vandara. خانش برای او خانی رو بداره چیه او خانی که او بداره از دور آوه Ama biraz bir tehlike. araba bin bin kilo adır basıp bedeli tevir gibi insan abi kucak bedeli koruma tüne bir şey.